Merhaba arkadaşlarım, Fall Guys oyun videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yirmi beşinci seviyedeyim. Böyle kırka kadar ilerleyeceğiz inşallah, bakalım. Hadi hemen oyuna başlayalım. Dönen disklerin olduğu harita geldi. Bakalım neler yapacağız. Evet, başladık. Yine T-Rex kostümümle ortalığı dağıtacağım arkadaşlar. Yani inşallah. Şöyle hemen diskin döndüğü yerden, Allah kalabalık olup, olup yavaşla. Kalabalık olmayan yere gideyim dedim. Orası da kalabalık olmaya başladı. Tamam, güzel geçtik orayı. Birazcık geride kaldık gibi. Abi niye tutuyorsun? Hı. Anam anam anam. Milletin üstünden top zıplaya zıplaya gitti valla. Anam, son kez yine çarptım. Evet, kırk bir kişi alacakmış bu haritada. Hayır, düşme. Ah be. Vallahi düştük. Tamam, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Hemen şöyle hop topun üstünden zıplayayım. Güzel, toplara çarpmamam gerekiyor. Derken abi toplara çarpmam gerekiyor diyorum. Hepsine de çarptım yani. İkisinin arasından geçtim topun. Ve otuz altıncı bitirdik sanırım. Diğer rounda geçtik. kırk bir kişi diğer rounda devam ediyoruz. Kapıların açılıp kapandığı güzel bir harita daha geldi. Burası da biraz riskli. Yani düştünüz mü, geride kaldınız mı gitti yani. Bakalım. Allah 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 Allah. Koşturuyorum. Umarım kapı açılmaz. Tamam, güzel, bu açılmadı. Hadi açılma. Anam be. <laughs> Üstünde kaldım Allah kapının. Bence burası açılacak. Tamam, güzel. İyi denk getirdik. Koştur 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 koştur. Abi tamam. Oo, çok iyi. Tam kapı çıkacağı sırada geçtim. Çok iyi oldu. Ortadaki yere gideceğim. Umarım geçerim. Geçtim, güzel. otuz kişi alacak. Evet, zıpla. Yes. on sekizinci mi on dokuzuncu mu öyle bir şey oldu galiba. Bu da gayet iyiydi bence. Bakalım, elendi elendi elendi. otuz kişi diğer rounda devam ediyoruz. Zor bir harita geldi. Burada biraz zorlanıyorum ama bir de az kişi alacak. Bakalım ne yapacağız.
Evet, hızlı hızlı koşturuyoruz. Tamam, güzel. Abi yürüsenize, yürüsenize. Geçemeyecektik vallahi. Çok kalabalık. Abi yürüyün. Abi önümdekiler yüzünden geçemeyeceğim ya. Burada acele etmemem lazım abi. Güzel. Abi hayır. Abi yapma be. Güzel güzel güzel. Çok iyi ilerliyoruz. Tamam güzel. Tamam. Şekere çarpmamam gerekiyor. Tamam güzel gidiyoruz. Hadi son yer. Tamam buraya da geçtik. Silindir. Burada da bazen düşüyorum. Allah bak bun-, bunlar yüzünden düşüyorum işte. <laughs> Trollüyor adamlar direkt bizi ya. Tamam. Geç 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 geç, koştur koştur. Tamam güzel. Burada da bekleye bekleye geçmemiz lazım. Biri düştü orada. Abi gördünüz ama bak beni düşürdü. Allah'ım yarabbim ya. Niye böyle şeyler hep beni buluyor arkadaş? Vallahi çok geride kaldık. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hızlı. Abi. Yok artık ya vallahi. Tam köşesine takıldı. Elendik. Hemen yeni oyuna başladım arkadaşlarım. Kapıları kırdığımız, kırıp geçirdiğimiz bir <laughs> harita geldi. Bakalım burada neler yapacağız. Umarım doğru kapıları denk getirebiliriz. Evet, ikinci sırada başladım. Güzel. Şöyle mouse'umu kapattım. Bakayım buradan bir yer açılacak mı? Oy. Biraz lag oldu. Tam iyi gidiyoruz. Süperiz. Aha, ortadaki kapı açıldı. Allah Allah, herkes oraya şimdi. Oho. <laughs> Bildiğiniz ileri fırladım vallahi resmen. Burası açıldı. Tamam güzel. Abi abi yavaş. Şuraya bak be. Allah aç gibi koşturuyorlar. Neresi açıldı? En son açıldı. Güzel. Hop ileri doğru zıplayacağım. Yalnız biraz önce çok fena uçtum ha yine. Hep bana denk geliyor. Ve bitirdik. Bakalım. Evet tamam. Geçtik. kırk beş kişi devam ediyoruz. Evet, sevdiğim bir harita daha geldi. Silindir.
Bakalım bunda düşmemeye çalışacağız. on sekiz kişi galiba düşmesi gerekiyor. Şöyle pembeden sarıya, sarıdan pembeye koşturalım biraz. <laughs> Denk geldikçe şöyle birilerini de tutacağım. Anam düşeceğim vallahi buradan. Heh, güzel. Gel bakayım. <laughs> Şöyle düşürmeye çalışacağım ama bilmiyorum. Düşürebilecek miyim? Anam anam anam. Geçtim oraya. Şunu tutayım. Gelin buraya. Anam düşüyordum ben. <laughs> Anam tekrar düşüyordum. üç kişi kaldı. Güzel güzel. Şöyle hemen sarıya geçeceğim. Bak bak tutuyorlar. üç kişinin düşmesi gerekiyor. Ama hala düşmediler. İnatla da düşmüyorlar. Pembe boş görünüyor şu anda. Tutmasana be. Gel ben sana seni tutayım. Anam düşeceğim. Tam güzel, iki kişi kaldı. Şöyle pembeye geçeceğim. Biraz daha tehlikesiz duruyor. Ve geçtik bu turu da. Bakalım kaç kişi diğer rounda devam edeceğiz. Çok düşen olmamış. Aynen yirmi yedi kişi diğer rounda devam ediyoruz. Yine zor olan map geldi. Bakalım yine talihsizlik yaşayacağız mı? <laughs> Biraz önce gördünüz yani. Hep başka arkadaşlar bana çarparak hep düştüm. Bakalım şimdi ne olacak? Şuradan zıplayayım dedim ama olmadı. Çok kalabalık olduğu için herkes birbirine çarpıyor. Tamam güzel, buradan geçtik. Şöyle kenardan kenardan ilerleyeceğim. Burada biraz acele etmemem gerekiyor. Hayır hayır. Vallahi düştüm. Koştur koştur koştur. Aynı anda denk geldi ama şeylerde. Bak şimdi geçerim büyük ihtimalle. Aynen geçtim.
Şöyle ilerleyeceğim. Güzel. Abi silindire çarptım yine. Bak burası böyle kalabalık olunca iyi olmuyor. Genelde düşüyorsunuz. Bakalım. İlk oyunda buraya geçememiştim. Bakalım şimdi ne yapacağız. Bak bak. İttiriyorlar abi. Anam anam. Kendim düşecektim bu sefer de. Tamam güzel geçtim. Buradan da şöyle. Hayır, silindire çarpmayayım. Şu topa da çarpmak istemiyorum. Top ilerlesin. Tamam güzel. Burada da bekleyeceğim ve geçeceğim. Güzel. Zar zor da olsa geçtik yani. Kaç kişi kaldı? Bak bak birbirlerini tutuyorlar. O da geçti. Ve bitti. Aa, bayağı az kişi kaldık. on üç kişi kaldık. on üç kişi devam ediyoruz. Futbol maçı geldi. Bunu pek sevmiyorum. Ne bileyim yani adaletli olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Takımların yani takımınızın çok iyi olması gerekiyor. Ne yapacağım acaba? Kaleye mi geçsem? Neyse ben gol atmaya geçeyim. Top denk gelirse güzel bir gol atarız. Atın buraya. Gönder buraya. Ver pasını. Bu da bildiğiniz takım oyunu yani. Evet güzel. Şöyle köşeye doğru fırlatacağım. Oradakine sosisliğe çarptı. Hadi. Aa vallahi son anda çıkardı topu. Vallahi çok iyi çıkardı. Şunu tutayım şöyle. Topu ellemesin. Güzel. Kaleci kalesinden çıktı. Ördek kardeş gönder bu tarafa. Vur. Vur pası. Ah be abi. Anam gol yiyeceğiz lan. Allah vurdum. Gene vurdum. <laughs> Top aynı yerde duruyor. Onlar da karşılık verdikleri için. Atın atın bu tarafa atın. Bak bomboş. Kale de boş. Gönder şu tarafa topu ya. Hayda. Gidiyor o tarafa. Atamadı ki. Şut, şut çekemedi. Abi top boşta. Kale de boş. Ha kaleci varmış. Tamam güzel. İki top da o tarafa gidiyor. Bir kontrol etmem gerekiyor. Şöyle bir tane yapıştırayım. Bir tane daha vurayım. Güzel sos diye bak lan ne biçim vurdu topa. Abi bu, bu maçta gol olmayacak herhalde.
Abi atsanıza şu tarafa ya. Heh. Gönder bu tarafa. Gönder. Vur. Allah yedik golü, vallahi yedik. Hep böyle oluyor ya. Şu oyunu var ya, bir kere şu ana kadar bir kere geçebildim galiba. Yine ikinciyi de yedik. Takımım gerçekten çok kötü oluyor. Buyur, üçüncüyü de yedik. Evet, dördüncü de geliyor. <laughs> Zaten bu saatten sonra da pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Bakın takımcı oynamak gerekiyor. Mesela pas falan yapmanız lazım. Siz topu götürürken önünde biri, birisi varsa zaten imkansız yani. on saniye kaldı. altıncıyı da yedik. Rezillik diz boyu. Evet, kalede boş artık zaten. Maalesef round'u kaybettik. Evet, yirmi beşinci seviyeye geldik arkadaşlar. Epic olan bir öyle şey verdi işte. Tamam, onu giydim galiba şu anda. Ama pek deseni gözükmüyor üstünde kostüm olduğu için. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.